Rakipbul Ligi'nde Branzinos F C Zemindesign maçına hoş geldiniz. Sabri Öztürk. Sabri. Kemal. Kemal Bayraktar. Sabri. Baskıya gitti orada Yusuf. Hakan şimdi. Semih. Ondan Çağdaş'a. Özkan. Özgür. Cihan'a bir faul var.
Var mı şey? Var mı şey?
Evet. Basit bir top kaybı geldi dediğim anda Tomuş Hoca bir saniye dedim dedi. Sabri'de bir sıkıntı yok. Cihan. Kaan. Kaan topu kaybetti. Özkan. Mevlüt'ün pası Hakan'a. Hakan Avcı. Adnan. Adnan düzeltti, vurdu. Çok güzel bir gol.
Adnan.
Adnan Özel Tırtıl takımını bir sıfır öne geçirdi. Kemal Bayraktar. Cihan Saylıkoğlu. Cihan vurdu. Çok temiz gördü. Golünü attı. Cihan Saylıkoğlu farkı ikiye çıkaran gol attı şimdi. Dakika on dokuz. Umut Kaya. Semih. Özkan. Özgür. Özgür topu kaybetti. Sabri. Sabri'den de bir top kaybı geldi şimdi. Umut Kaya vurdu. Top dışarıda. Cihan. Adnan. Umut ortasını açtı. Semih. Kaleci yine Mevlüt. İkinci pozisyonda. Çok ilginç pozisyon. Yusuf golle tamamladı. Golün adı Yusuf Yeşil. Fark şimdi bir. Umut yine topun başına geçti. Ortasını açtı. Hiç kimse yok attığı yerde. Hakan Avcı şimdi. iki bir pozisyon. Hakan vurdu. Az farkla dışarıda. Hakan Avcı. Adnan. Kaan'a bıraktı. Kaan bomboş pozisyonda. Üst direkten geri geldi pozisyon. Şimdi devam ediyordu. Sercan başarılı. Korner.
Cihan korneri kullandı. Orada Özkan şimdi ayağına oturmadı. Topu ıskaladı. Kaan. Orada Hakan. Out. Umut uzaklardan Çağdaş dokundu. Golünü attı. Golün adı Çağdaş Okulmuş. Maç şimdi iki iki. Umut Kaya. Umut sağına çekti şimdi Umut. Ortasını açtı Semih. Karşı karşıya pozisyonda ve gol. Semih Soysal on dakika kala Zemin Design'ı üç iki öne geçiriyor. Güzel bir maç izliyoruz. Özgür. Semih Soysal. Semih sağına çekti. Pasını veremedi Sabri. Sabri Öztürk. Umut karşıladı. Yine Sabri. Ondan Hakan'a. Hakan Avcı orta sahadan vurdu. Korner. Topun başında Adnan var. Adnan Özel Tırtıl. Korneri kullandı. Sercan çeldi ama korner. Ayağının dışıyla Cihan. Üstten dışarıda. Zafer göğsüyle indirdi. Cihan karşıladı. Sabri. Çağdaş'ın faulü. Kart geldi. Sarı kart Çağdaş'a. Çağdaş ayak koydu. Zafer Seven şimdi. Zafer Özgür'e bıraktı. Özgür. Semih. Tekrar Özgür. Özgür ortasını açtı Çağdaş. Korner.
Ondan gerildi. Yine bir organizasyon. Sabri ile orada. Ve maç F C Zemin Design'ın üç ikilik üstünlüğüyle sonuçlandı. Herkese iyi akşamlar dilerim.